Askeri casusluk ve fuhuş iddiasıyla tutuklandı. Ancak iddiaların yalan olduğu kısa sürede ortaya çıktı. Toplanan delillerin sahte olduğu tespit edilerek casusluk iddiasından aklandı. Ama bu defa da gizli belge bulundurmak iddiasıyla hapis cezasına çarptırıldı. elli altı askerin yargılandığı askeri casusluk davasının bir numaraları sanığı emekli albay İbrahim Sezer dava süreciyle ilgili ilk kez konuştu. Delillerin arama yapılan evdeki bir çantadan çıktığını belirten Sezer, çanta sonra kayboldu, o çanta nerede diye sordu.
Emekli Deniz Piyade Albay İbrahim Sezer, elli altı askerin yargılandığı askeri casusluk davasının bir numaralı sanığıydı. Dava sürecinde askeri casusluk ve fuhuş iddialarının gerçek olmadığı ortaya çıktı. Ancak Sezer örgüt üyeliği, özel hayatın gizliliğini ihlal, haberleşmenin gizliliğini ihlal, kişisel verileri ve gizli belgeleri temin etmek iddiasıyla on beş yıl yedi ay on dört gün hapis cezasına çarptırıldı. Hürriyet gazetesine konuşan Sezer, davaya dayanak oluşturan delillerin o evdeki bir çantadan çıktığını, ancak çantanın sonra ortadan kaybolduğunu anlattı.
Polisler bir buçuk dakika sonra bir çanta buluyor. Çantadan flash diskler, hard diskler çıkıyor. Bir de denizci üniforması ve şapka. İsimlikli bir askeri üniforma. Şapka ise ikinci Muharip Filo Komodorluğu'na ait askeri bir şapka. Askeri üniforma gemilerde görev yapan subayların giydiği işbaşı elbisesi. Ben deniz piyadeyim. Hayatımda ne denizaltılarda ne de gemilerde görev yapmadım. O üniforma kimin? O şapka kimin? O çanta kimin?
Dava sürecinde delillerin sahteliğinin ortaya çıktığını belirten Sezer, mahkemenin hiçbir işlem yapmadığını vurguladı.
Hasanpaşa'daki evde bulunan hard disk içinde İ. Sezer kullanıcı adıyla kaydedildiği iddia edilen verilerin oluşturma tarihlerinde Boğaz Köprüsü'nden geçtiğimi ispatladım. O G S kaydını mahkemeye sundum. Telefon sinyaliyle bunu belgeledim. Mahkeme benim suçluluğumu ortaya çıkarmaya çalışırken ben suçsuzluğumu ortaya koymaya çalıştım. Daha ne yapmalıydım?
Sezer buna rağmen gizli belge bulundurmak gibi suçlardan ceza aldı. Albay Sezer cezayı Genelkurmay Başkanlığı'nın belgelerinin gizli olduğunu belirten yazısına bağladı.
Genelkurmay kendisine zarar gelmesin diye topu bizlere attı. Bilgisayar virüs programına bile gizli belge raporu vermişler. Genelkurmay böyle gizli belgeleri çalındıysa bu dosyaya müdahil olarak katılmalıydı. En azından davaya bir temsilci gönderip davayı izlemeliydi.
Albay İbrahim Sezer kurulan tertibe bazı T S K mensuplarının da yardımcı olduğunu belirtti. Sezer, içerideki bazı hain astsubay ve subayların bu tezgahın içinde olduğunu düşünüyorum dedi.